Heh, çıktık, hadi gidiyoruz.
Oye gidiyoruz.
Kardeşim gelmiş
Kuşlarıma puştamlayı.
burada duruyor.
Anne limuzin.
Otur.
Ay kardeşim oturayım.
Şimdi ne yapalım?
Kardeşim sence biz TikTok hesabı açayım mı? Anne biz TikTok hesabı açabilir miyiz?
Lütfen.
Bakarız ama sizi şimdi Kopya Spor Merkezi'ne yazdıracağım.
Para da kazanıyoruz.
Lütfen şey değil misin?
Nasıl ya?
Kızlar.
Beni okçuluğa yazdı yani.
Tamam kızım. Kim jimnastik veya yüzme ister?
Anne beni de şarkıcıya.
Şarkıcı yok anneciğim. O bir spor değil ki.
Ama hı, olsun. Ben de okçuluk
Kızım
Bir de beni yazdırabilir.
istiyorum anne.
başka ne istersiniz?
Ben ok ben de okçuluk istiyorum.
Jimnastik, yüzme.
Kardeşim ben de dans dans olalım.
Ben dışarıda böyle deneme yap. Anne ben jimnastik istiyorum.
Tamam. Yüzme?
Yüzme de istiyorum.
Tamam, ben de jimnastik ve ben jimnastik, yüzme ve atıcıya
Ay üç tane şey olsun.
Anne ben jimnastik, dansçı ve okçu istiyorum.
yazacağım.
Ben kardeşimle aynı olmak istiyorum.
Dansçı yok anneciğim. Dansçı ile jimnastik aynı oluyor.
Çok güzel. Ben
Hı.
Derin. Dans, jimnastik ve şey e, dansçıyla
Efendim anne. Anne ben kardeşimle olmak istiyorum.
tamam, dansçı ve jimnastik aynı ama onu söyleyeyim. Yani o yüzden
biliyorum ama ben jimnastik istiyorum.
Ben kardeşimle olacağım.
tamam, hangilerini istiyorsunuz? Yüzme, atıcılık ve jimnastik mi? Pardon, okçuluk.
Evet.
Ben de atıcılığa gitsem veya okçuluk.
Evet anne.
Ya da ben de okçuluğa gideyim ya. Siz aynı şeylere gideyim. Neyse gelin. Şimdi oturalım da biraz.
Denemesi yapacağız. Sen otur.
İyi madem.
Bir de anne bize böyle pasta bisküvi gibi bir şey getirir misin ya? Şurada oturup yiyelim, çok yoruldum.
Tamam. Getireyim, bekleyin. Pasta büyük gibi.
Ha.
Bulursam getiririm. Çağırırım sizi, ben siz de gelir alırsınız. Oraya getiremem hanımefendiler. Belki getiririm, bilmiyorum. Şuradaki ışıkları da açayım, yoktu. Bugün ama bakın yerlerinizde yatacaksınız, tamam mı? Ablanızın odada yatmak yok.
Tamam.
Kardeşim, ben galiba ablamın bilgisayarını bozdum.
Pasta istediler. Pasta götüreyim ben de.
Ben galiba ablamın bilgisayarını bozdum.
Ay ölsün kardeşim ya. Ablam gelir artık. Bakmayın ben şimdi bilgisayara. Her gün bilgisayarda zaten.
Ama kardeşim ya bir de bana çok kızarsa.
Ben de kendime bir tane.
E kardeşim kızmaz. Yenisini alabiliriz belki.
Yaşa ya kardeşim.
Hadi içeri gireyim kardeşim.
Kardeşim. Evet ben uyudum kardeşim. Uyuyalım mı biz?
Yok kardeşim dur, annem bize şey hazırladı.
Gel uyuyalım.
Ay çok güzel.
Aa!
Hangisinden yemek istiyorsunuz? Size bak iki tane çıkardım.
Anne bunu bu, anne bunlar mı bizim?
İstediğinizi alın.
Tamam anne.
Şöyle açalım.
Nereye gitti Derin? Pardon Deniz. Burada mısınız?
Buradayım. Ben bunu istiyorum.
Ay meyve şuna
Durun ben size veriyordum. Neyse. Bu da benim. Bu da benim.
yiyor.
Ne oldu Derin? Ay Deniz anlayamadım.
Ben yiyorum anne yiyecekliğimi.
Hmm, acaba kızlar bir şey mi?
Ben yedim anne.
Bir şey söyleyeceğim.
Kapıyı açacağım ben.
Evet.
Ee, gelsenize bir buraya. Ee, bir dahaki gün acaba Bloxburg şehrine mi gitsek?
Ne oldu anne?
Hı? Sizce Bloxburg şehrine gidelim mi?
İyiyim anne.
Kiralık evimiz var zaten. Gerçi yazlığımız var orada biliyorsunuz.
Adopt Me'ye gitsek anne. Adopt Me'ye gitsek.
Adapmi'ye de gideriz. Oraya da gideriz, oraya da gideriz. Şimdi ama ilk önce Bloxburg
İyiyim.
Kuşumuza yazdık.
şehrine gideceğiz. He?
Tamam anne.
Bizi burada kuşumuza yazdırmışım ilk önce.
Tamam yazdıralım. Hadi bakalım hazırlanın gidiyoruz.
Anne ben çok güzel çayıyorum bu.
Hazırlanın gidiyoruz kızlar.
Nereye?
Yazdırmaya sizi.
Tamam anne.
Hadi bakalım giyinin gidiyoruz.
Tamam. Şimdi gel üstümüzü değiştireyim.
Ben de hep aynı kombinle gidiyorum ya. Hadi hemen değişsin gidiyorum ben.
Anne yarın şey yaptırsak.
Arabada bekliyorum sizi. Yarın mı?
Anne bir şey söyleyeceğim.
Ya şimdi hallediverelim hemen gideriz.
Ben gelmesem olur mu? Benim benim fotoğrafımı göstereceğim. Ben biraz yorgunum.
Anneciğim ama gelmen lazım. Fotoğrafla almıyorlar biliyorsun.
Of ay ben açtım, çok sıcak ya.
Anne jimnastikte üstümüz siyah, aman üstümüz beyaz altımız siyahtı değil mi?
Hadi. Kızlar zaten orada kıyafetler var giyinme odasında.
Ne soracağım? Dursana bir.
Orada size kıyafet veriyorlar. Onları giyeceksiniz. Tamam. Giyindiniz mi? Hazır mısınız?
Kardeşim ben giyindim.
Kardeşim ben bunları giydim gel. Bir
Oo Deniz'cim çok
Kardeşim dur.
kardeşim saçımı da toplayayım.
şık olmuşsun. Deniz çok şıksın.
Sağ ol anne.
Rica ederim anneciğim. Hadi sen hazırsan arabaya gel. Ay ben de piştim. Çok sıcak oldu ya. Şöyle saçımı toplayayım ben de. Bekle.
Ben de saçımı toplayacağım anne.
Tamam anneciğim. Şöyle. Hazır mısınız?
İçine karışındır bir dakika.
Anne öndeki sıralarımı, öndeki şeylerimizi bence arkaya atayım.
Anne, anne.
Evet kardeşim. Arkaya attım şeylerimi.
Ne dersin?
Atabilirsiniz. Siz bilirsiniz.
Tamam anneciğim ben arabaya gidiyorum.
Hadi ben arabaya gidiyorum siz.
Anne jimnastik malzemesi olarak bir dakika.
Çanta alın çanta. Jimnastik malzemesi olarak.
Ha doğru çanta almadık. Dur kardeşim çanta alalım.
Havlu falan vardır içinde.
Benim kişim de ay. Kardeşim ben aldım hepsini. Sıkıntı yok. Senin almana gerek yok.
Haydi. Dur, ha. Gel.
Ben aldım kendiminkini.
Hadi gel.
De sütümüz falan da var.
Gel.
Suyumuz da var. Her şeyimiz var.
Tamam.
Bir dakika ben kendiminkini.
Ben önde oturabilir miyim bu sefer?
Otur otur tamam. Ama gerçi on yaşından sonra oturabiliyorsunuz.
Hmm.
Arkaya geçeceksin o yüzden. on yaşına gelin o zaman istediğiniz kadar oturun. Hadi bakalım gidiyoruz. Ay bir dakika.
Hayır, spor salonu.
Spor salonu buranın arkasındaki sokak. Tamam. Bir dakika bekleyin.
Niye?
Park edeceğim. Deniz zor çekil. Tamam Derin gel. Derincim. Hadi bakalım anneciğim geldik.
Tamam anne. Efendim anne.
Geldik hadi. Hadi şimdi nereye yazdıralım?
Geldik tamam.
İlk önce jimnastiğe yazdıralım. Gel.
Hadi bakalım.
Kardeşim gelsene buraya.
Oo.
Şey. O anne yüzme yeri, jimnastik.
Hadi.
Burası jimnastik yüzme yeri burası.
Kaydımızı yaptırdın sen anne değil mi?
Evet yaptırdım. Ama ilk önce biraz ısınmanız lazım. Dur dur. Hemen şey yapma. Gelin ilk önce kıyafetlerinizi giymeniz lazım.
Tamam anne dur, giyinme odasında üstümüzü de giyinelim.
Hadi.
Ne oldu?
Kardeşim giyinme odasına gel.
Evet anne üstümüze giy.
Ben sarıyı giyeceğim.
Kardeşim hangisini giyeyim? Ben pembe.
Ben bunu giyeceğim.
Ben de bunu giyeceğim.
Saçımızı da düzgün toplayalım kardeşim.
Evet doğru kardeşim, yoksa önümüze gelir, yoksa düşeyiz kardeşim, olmaz yani.
Topuz yapın isterseniz.
İşler karışık olur.
Evet.
Neyse. Ne yapalım? Bence saçımızı topuz yapalım kardeşim.
Ben saçımı sarı yapacağım. Ben saçımı sarı yapacağım.
Rüya.
Kızlar canım, canlarım, ciğerlerim. Hadi ben gidiyorum anneciğim. Ee, şey siz kendinize iyi bakın hadi. Görüşürüz. Hadi öpeyim sizi.
Tamam anne.
Tamam anne. Hadi görüşürüz anne. Şimdi şöyle hocamız gelecek.
Bakın Hilal hocanız gelecek size, tamam mı?
Anne hadi git, geliyor geliyor, valla çok güzel. Tamam anne.
Tamam neyse hadi gidiyorum.
Anne burada ben peruk taktım, nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş, çok güzel.
Ben de.
Kardeşim ya bir şey soracağım. Acaba biz boyatsak mı saçlarımızı? Büyüyünce.
Neyse ben de gideyim de.
Bence de kardeşim.
Space kardeşim, Space'e basarak oluyormuş.
Of, yeni gelen öğrenciler de beni bekliyor olmalılar. Neredeydi? Ay yüzme yerine geldim yanlışlıkla ya. Of, çok sıkılıyorum ya. Ah işte beni bekliyorlar. Of.
Merhaba.
Hoş geldiniz hocam.
Merhaba kızlar.
Gel.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Neyse. Hadi bakalım hemen e, zaman kaybetmeden başlayalım. Ben bir üstümü değiştirip geliyorum hemen kızlar. Bekleyin.
Hocam
Ay.
Ay.
sarı sizindi galiba.
Evet sarı benim kızlar. Hadi bakalım geçiyorsunuz hemen. Ee, şöyle dizilin hemen şuraya diziliyorsunuz. Dizilin, dizil, dizil. Yan yana. Hazır ol da bekleyin. Hı. Dikkat. Rahat. Hazır ol. İyi dersler çocuklar.
Sağ olun hocam.
Tamam hadi bakalım başlıyoruz. İlk önce burada başlıyorsunuz. Hoppa, derin güzel hareket.
Hadi hadi hadi. Şimdi biraz burada çalışın. Biraz bacak açma. Oo Deniz. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Aferin size. Bakayım ben de yapayım biraz. Hoppa. Hoppa. Hoppa.
Öğretmenim, aman hocam bu şey e, şimdi alıştırma değil mi?
Efendim. Evet, alıştırma. Şu an çalışıyorsunuz. Derin, sende oyuncak mı vardı? Demin oyuncak ayı mı gördüm ben?
Hı hı.
Tamam, yanlış gördüm. Bu arada adlarınızı tekrar öğrenebilir miyim? Adlarınızı unuttum.
Benimki Deniz, diğerinki Derin öğretmenim.
Değil. Benim
Tamam, teşekkürler.
biz ikiziz hocam, birazcık benziyoruz.
Evet, çok benziyorsunuz. Annelerinizin adı ne?
Ay düştüm.
Gülçin.
Annemin adı Gülçin hocam.
Tamam. Hoppa. Tamam, yeterli bu kadar, yeterli. Gelin.
Peki
Hadi bakalım kızlar, buraya geçiyorsunuz. Bakın şimdi beni izleyin. Ne yaptığımı izleyin.
hocam.
Hop. Hoppa. Hadi bakalım. Derincim.
Öğretmenim ben yapayım bakayım.
Tamam.
Hı hı, çok kolay.
Oldu mu öğretmenim?
Neyse kızlar, çok güzel oldu. Şimdi ben yapayım şunu da. Hop hop hop. Hoppa. Bunda biraz zorlanabilirsiniz.
Çok kolay.
Arkadaşınız Alaz da biraz zorlandı bunda. Yine bir tane e, sınıf arkadaşınız var Alaz diye. O arkadaşınız da çok zorlandı.
Hocam ben de çok kolay.
Şu dönme, tek elle dönüyorsunuz ya, orası bayağı zor geliyor insana. Yani sizin yaşındaki biri yapması bayağı zor.
Evet hocam, birazcık zor.
Benim bir
Ee, arkadaşınızın adı bu arada Menekşe Alaz. Şöyle, yani genelde Menekşe diyoruz ona.
tamam.
Hı hı.
İki hareket ne?
Arkadaşınızla bugün tanışamayacaksınız ama e, ileriki günlerde tanışacaksınız. Şimdi burası. Hop.
Hadi ilk baş ben yapayım.
Tamam, yap bak.
İlk baş sen yap. Öncelikle ben yapmıştım. Ayrımcılık olmasın.
Tamam hadi, kim yapacaksa yapsın artık. Helal.
Ben yapıyorum. Eh.
Oo, bayağı güzel. Bayağı bayağı bayağı. Oo. Tamam Deniz, şimdi sen.
Öğretmenim de yapayım.
Oo.
Hocam biz doğuştan yetenekliyiz.
Bravo, bravo, bravo. Yetenekli mi?
Şimdi bu
Evet hocam.
Evet, oldu.
Bravo. Derin de.
Çok güzel öğretmenim.
Bravo. Gelin şimdi burası.
Öğretmenim daha önce hiç yapmadım.
Bakın. Bu bayağı zor. Arkadaşınız Menekşe de zaten bayağı zorlandı. Hadi bakalım Derin. Evet, bayağı güzel. Aa Deniz, dikkat et.
Benim düştü.
Düştün.
Oh.
Dikkat. İyi misin? Bak dedim sana zor diye.
Nasıl kardeşim?
İyi iyi, bir şey yok.
İyiyim. Şimdi öğretmenim ben bu yaşını
Bakın.
Bunu ben yapabilir miyim?
biliyorum. Ben yapabilir miyim bunu?
Durun. Ben bir göstereyim size. Hoppa. Ay bir dakika. Önüme geçmeseydiniz düşmeyecektim. Neyse yapın bakayım. Dikkatli olun ama.
Şimdi kardeşim yapsın öğretmenim.
Öyle
Şimdi ben
Ha.
yürümüyorsunuz ama direkt. Hareket yaparak gidiyorsunuz yavaş yavaş. Hoppa, bravo. Hadi bakayım Deniz, bu şeyi senden de görmek istiyorum.
bir daha yapayım öğretmenim. İsterseniz bir daha daha yapabilirim.
Yapayım mı? Çekin bakayım. Deniz. Hoppa. Hoppa.
Öğretmenim ben de tek tak taş takya yapmak istiyorum.
Öğretmenim siz çekilirseniz biz gideceğiz. Yapacağız yani. Hocam ne yaptık gördünüz mü?
Gördüm gördüm. Şimdi siz bir de beni izleyin.
Şimdi bunu mu yapacağız öğretmenim?
Beni izleyin.
Öğretmenim bu zevkliye benziyor.
Evet, zevkli ama zor. İzleyin şimdi.
Çok güzel yaptınız öğretmenim.
Hadi Derin, yaparsın. Olmadı tatlım. Bak buraya zıplayacaksın.
Zıplayamadım.
Hadi Deniz.
Ay öğretmenim bir dakika ben de yapacağım.
Tamam, Deniz yapsın, sonra da tekrar Derin yapsın.
Bir dakika öğretmenim ha. Tamam.
Tamam hocam.
Hadi koş. İzliyorum seni. Hoppa, erken zıpladın ama yaptım. Biraz daha sonra zıplayacaksın. Hadi Derin.
Öğretmenim ben bir daha yapmak istiyorum.
Derincim sen de birazcık geç zıpladın.
Yapabilir miyim acaba?
Bak şimdi. Deniz izle. Ay Deniz'im zıplayamadın ya.
Aa zıplayamadım.
Bakın şimdi bir izleyin beni tekrar.
Oldu mu hocam?
Yani oldu gibi. Deniz tekrar yapsan da. Deniz zıplayamadın.
Öğretmenim ben zıplayamıyorum. Bir dakika.
Derincim gelir misin tatlım buraya? Bak şimdi.
Hocam yaptım.
Beni izleyin, beni beni.
Buraya zıplıyorsunuz. Denizciğim niye zıplayamıyorsun?
Öğretmenim ben niye şey zıplayamıyorum?
Aynen, bravo, güzel.
Öğretmenim ben yap. Ben yapıyorum.
Öğretmenim benim oldu mu?
Oldu oldu, çok güzel.
Yaptım.
Aferin.
Hayır yaptım hocam.
Ah, bakın bu sefer de ne yapmanızı istiyorum sizden biliyor musunuz?
Ben zıplayamadım öğretmenim, bir dakika.
İzleyin beni şimdi. Deniz son kez yap. Derincim arkama geç tatlım.
Yapmamız.
Yapamadım öğretmenim.
Beni izle. Burada yapacaksınız bu sefer de.
Tamam. Benim
İlerlemeyeceksiniz. Tamam, güzel. Deniz'cim sen. Aa tatlım ama onun üstünde yapman
olmadı, bir daha deneyeyim.
Aa, olmadı ama kardeşim.
lazım, olmadı. Hadi Deniz tekrar. Hoppa, oldu. <laughs> Oldu ama birazcık ilerledi.
Şu anda düştüm. Bir dakika tekrar yapayım.
Tekrar yap hadi bakalım, izliyorum. Aa olmadı bu sefer.
Ya öğretmenim olmuyor.
Hiç olmadı.
Kardeşim bir dakika bekleyebilir misin? Oldu bu kez öğretmenim.
Oldu oldu. Aferin sana, bravo. Çok güzel oldu.
Şimdiki hareketimiz hangisi öğretmenim?
Kızlar bugünlük hareketlerimiz bitti. Şimdi yüzme dersine geçecekmişiz sanırım.
Hı hı.
Evet değil mi? Ben hem yüzme hocasıyım hem e, hem yüzme hocasıyım ben.
Kardeşim kıyafetlerimiz.
E, hem şey hocasıyım.
Öğretmenim biz yüzme kursuna gideyim mi?
Evet gidin kızlar, geliyorum ben de.
Kardeşim yüzme yeri neresi? Burası ok. Burası da yüzcülük.
Ben hem jimnastik hocasıyım, hem yüzme hocasıyım, hem de okçuluk ve atış hocasıyım.
Gel.
Yani buradaki her hoca benim.
Kardeşim giyinelim. Erkeklere giriyordum la.
Burası erkek.
<laughs>
Erkekler odası burası.
Kızlar odası ile erkekler odası bayağı karışıyor ama çok erkek öğrencimiz olmadığı için fark etmiyor.
Kardeşim gel. Tek kadın.
Kızlar burada. Burada bu pembe şurası sizin.
He, tamam.
Kardeşim bak şunu ayayım.
Direkt. Tamam.
Bu ikisi sizin. Ama genelde erkekler bunu kullanıyor.
Biz ikiziz, biz ikiziz de hocam.
Biz kızlar bunu kullanıyoruz. Ama ister bakın siz e, pembe kızlar kızlar gelin bir şey öğreteceğim.
Benim geriye
Kardeşim gel bunu kullanacakmışsın.
Kızlar gelin size bir şey öğretiyorum. Bakın bu ve şuradaki mavi kıyafet kızların kıyafeti. Şu kıyafetle bu kıyafet de erkeklerin kıyafeti. Ben mavi giyeceğim.
Ben giymek istiyorum.
Hı hı.
Pembe daha güzelmiş. Pembe giyeyim.
Pembe de giy. Fark etmiyor.
Hı hı. Bence de.
Bir daha benim şuradan bir iki dakika var, lavaboyu kullanabilir miyim?
Tabii hemen gidin, ben sizi bekliyorum.
Ben de.
Kardeşim ben bu yaya giyeceğim bir dakika.
Kardeşim sıçmaya yer yok ki. Ha varmış.
Dur kardeşim sen bu yaya giy o zaman.
Kardeşim çıkar mısın? İkimiz. Tamam. Şurada.
Ben de azıcık telefonuma bakayım ya, yoruldum. Ne zaman gelecek bunların annesi ya? Daha bir de okçuluğa gideceklermiş.
Şuradan şunu şimdi.
Of.
Ay kardeşim niye açıyorsun kapımı ya?
Bilmem. Nerede hocamız bekliyor. Ben elimi yıkadım.
Hadi gelin.
Dedim hocam.
Derin o elindeki ayı mı?
Ben bir numara olacağım ona.
O ayı mı?
Hocam evet. Evet hocam.
Niye getirdin bunu buraya?
Hocam bunsuz duramıyorum ben.
İyi madem.
Hocam ben bunsuz duramıyorum.
Şu üçüncü ve üçüncü yerlere geçmenizi istiyorum.
Korkuyorum her şeyden. O burada kayayım mı hocam? Hocam. Bir benim.
Bire değil Derin. Bir değil, bire ben geçeceğim.
İki de
İki ve üçe geçiyorsunuz siz.
bir
Aa! Hocam çok <laughs> çok derin.
Derin, ay. Hadi oturun, hep beraber başlıyoruz.
Hocam.
Üç, iki, bir, atlayın. Kaç saniye? Sekiz saniye. Seninki kaç?
Geldim hocam.
iki koydum.
Sekiz.
Sekiz mi? Benim de sekiz. Hadi bakalım.
Öğretmenim şimdiki hareketimiz hangisi?
Burası. Durun. İlk önce ben göstereyim. Hadi Derin.
Şimdi bende.
Yap.
Kardeşim geç sen geç. Senin sıran kardeşim bu.
Bir dakika Deniz. Ee, sonra tekrar yap. Bir göremedim de ben.
Tamam öğretmenim yapabilir miyim?
Derincim.
Ben de yapayım mı?
Yap tatlım. Tekrar yapın. Hoppa, çok güzel. İkiniz tekrar yapın. Tekrar yap Derin.
Şimdi sıra bende hocam.
Hoppa, çok güzel. Tamam.
Şimdi neresi?
Yeter bu kadar. Bir yukarısı. Korkmuyorsunuz değil mi? Korkacak bir şey yok çünkü.
Hı.
Emin misiniz? Geri atlayacağım. İzleyin. Hoppa.
Aha.
Bekleyin, bekleyin, bekleyin. Atlamayın, geliyorum.
Oo.
Çünkü aşağıdan göremiyorum sizi. Ay, gelemedim.
Hocam.
Hadi Denizciğim atla. Hoppa. Çok güzel. Hadi bakalım Derin. Derin'cim iyi misin? İyisin değil mi? Bir şey yok. Atla.
Hı hı.
Tamam, tekrar yapıyoruz. Birazcık alıştırma yapacağım.
Öğretmenim ben de bir daha yapacağım.
Dedim hocam.
Hoppa. Kızlar yarışma yapacağım. Ben şurada oturacağım. Kazananı göreceğim. Hadi bakalım. Geçin en başa. Hemen yüz karşıya yerine geç. Bir veya ikiye farklı bir yere. Bir, iki, üç fark etmez ama yan yana olursanız daha iyi. Birdeki Derin galiba, ikide Deniz mi var?
Evet öğretmenim.
Tamam hadi yüzün.
Evet hocam.
Üç, iki, bir başla.
Hocam ters yüzüyorum hocam.
Kaç saniye?
Geldim. Ben ama buraya çıktım.
sekiz sıfır sekiz Derin.
sekiz altmış dört.
Hocam niye yazdı? Hocam birlikte kaldık.
Kaçtasınız ikiniz?
Dört öğretmenim.
Hocam bu benimkisi saymadı.
Saymadım o zaman tekrar. Ben kimin daha önce bu arada çok hızlı yüzmek yok. Yani çok hızlı yüzmeden yavaş bir şekilde yüzeceksiniz.
Tamam öğretmenim. Öğretmenim derin hemen atladı ama.
Ama hocam ben
Yanlışlıkla atladı.
ama hocam çok derin ve ben boğulasım geliyor benim.
Hadi üç, iki, bir başladı.
Neyse.
Atlayın.
Ay. Kardeşim şifre gidiyorsun. Ay.
Derincim sen kazandın.
İyi. Hocam on iki saniye.
Derincim sen kazandın.
Aa, ben mi kazandım hocam?
Evet.
Aa, olsun hocam, benim kardeşim de kazandı.
Evet sen de kazandın, o da kazandı. beşte bitiriyorum hadi.
Öğretmenim şimdi burada.
Bak kardeşim ikimiz de.
Diyorum öğretmenim.
üçte bitiriyorum. Oo Derin güzel yaptın. Hadi Derin. Hoppa. Bence bu sefer Deniz daha güzel yaptı.
Bir daha yap öğretmenim.
Denizciğim sen de bir oldun tatlım. Oo bayağı iyi. Hadi Deniz. Yaparsın kızım. Hoppa.
Hoca hep Deniz'i savunuyor. Kesin beni istemiyor. Şimdi ben ona göstereyim de günü. Hah.
Hmm, bu sefer olmadı Derin.
Ha.
Derincim bu sefer olmadı.
Nasıl ya?
Denizciğim tekrar yap canım. Hoppa çok güzel oldu bu. Deniz bir puan daha aldı. Tekrar yüzmenizi istiyorum. Kelebek yüzeceksiniz. Tamam mı?
Hocam benim atışlarım bence çok güzeldi. Aynı Denizlerin gibiydi.
Aman tatlım benim baktım.
Kesin ayrımcılık yapıyor.
Hayır ayrımcılık yapmıyorum. Of ne kadar şey çocuklar var ya. Hadi bakayım üç, iki, bir başla. Hadi Derin, hadi Deniz.
Kaç saniye?
Bir saniye otuz iki de şey.
on iki otuz iki mi?
Evet.
Evet. Hocam benimkisi de.
Hmm. O zaman tekrar yapıyoruz.
Hocam ya ben yoruldum, yüzmesem olmaz mı?
Tatlım bir sayı kaldı. Bir sayı alan kazanıyor. Yani Deniz kazanırsa kaz yani puan alıyor. Senin kazanman için iki puan var.
Hocam ama siz bana hiç puan vermediniz. Ben orada çok güzel atladım. İki kere, üç kere atladım. Siz bana hiç puan vermediniz. Ayrımcılık yapıyorsunuz.
Neyse hadi bu puanı alan kazanıyor. üç, iki, bir. Deniz önde gidiyordu. Derin de arkasından gidiyordu. Deniz mi derin mi? Deniz mi derin mi? Derin atak yaptı. Ve derin.
Hocam derin.
Kazandın tatlım.
bir seksen
Oley!
Olsun, ikiniz de kazandınız.
sekiz.
Hoşça kardeşim de kazandı.
Öğretmenim buradan da atlayacak mıyız gene?
İsterseniz. Yani atlamanıza gerek yok. Yorulduysan Derin'cim oturabilirsin.